Ütopya 5. Bölüm. Akoryalılar bu kötülüklerin sonunun gelmeyeceğini anlayınca meclisi toplamışlar ve krallarından ne birini ne de ötekini yönetemediği için iki krallıktan birini tercih etmesini kibar bir dille istemişler. Bu kadar kalabalık kitlelerin tek bir kral tarafından yönetilmeyeceğini ifade etmişler. İnsanların sunduğu hizmeti birden fazla müşteriye bölüştüren bir katırcıyı bile istemediğini hatırlatmışlar. Değerli kral böylelikle kendi ülkesiyle yetinmeye zorlanmış ve yeni topraklarının idaresini bir dostuna devretmiş. Zaten o da çok geçmeden oraları terk etmek zorunda kalmış. Diyeceğim o ki, Fransa kralının kurulunda savaş üzerine felaket tellallığı yapsam, saraylarda çevrilen entrika ve kumpasların sonucunda birçok ulusun sosyal karışıklığa sürükleneceğini, hazinesinin er geç tükeneceğini ve halkını perişan edeceğini, sonunda hiçbir şey elde edemeyeceğini söylesem. Bu yüzden Fransa kralının kendisine miras kalan ülkenin sorunlarına eğilmesini, onu mümkün olabildiğince geliştirmesini ve her açıdan ileri taşımasını önersem. Halkını sevmesini ve halkı tarafından sevilmesini, halkının arasında yaşamasını ve onlara baba şefkatiyle yaklaşmasını dilesem. Kendi ülkesinin sorumluluğunun ona yetip de artacağını ve diğer ülkeleri aklından çıkarması gerektiğini savunsam. Evet, sevgili dostum More, tüm bunları dile getirsem diğer danışmanlar sözlerimi nasıl karşılardı sizce? Onun sorusunu çok hoşlarına gitmeyeceğinden eminim diye yanıtladım. Güzel, dedi. Öyleyse kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi de danışmanların bir kralın hazinesini doldurmak amacıyla parasının değerini artırmak için çeşitli entrikalar çevirdiğini düşünelim. Danışmanlardan biri, kralın borçlarını öderken paranın değerini artırmasını ve vergileri toplarken paranın değerini düşürmesini öneriyor. Böylelikle kralın borçlarının altından küçük bir ödemeyle kalkabileceğini ve kendisine ödenmesi gereken vergilerin meblağının büyüyeceğini savunuyor. Bir başkası savaş tehdidi varmış gibi yapıp bu uğurda yeni vergiler koymayı ve para toplanınca da görkemli seremonilerle barış ilan edilmesini öneriyor. Böylece halkın, kralın dindarlığına ve tebaasının kanının dökülmemesi için gösterdiği ihtiyatlılığa hayran kalacağını ileri sürüyor. Bir başkasıysa geçmişte kalmış, küf tutmuş bir yasayı hatırlatıyor. Artık kimsenin hatırlamadığı ve bunun içinde çiğnediği bir yasayı yeniden yürürlüğe koymayı teklif ediyor. Böylece yasayı çiğneyenlerden alınacak olan cezalarla kralın hem bolca para toplayabileceğini hem de adaletin tecellisi gibi görünen bu uygulamalarla kanunun gücünü gösterebileceğini savunuyor. Bir başkası halkın çıkarına ters düşen uygulamaların yasaklanması ve yasağı çiğneyenlerin ağır para cezalarına çarptırılmasını öneriyor. Kralın böylelikle hem halkın gözünde değer kazanacağını hem de yasağı çiğneyenlerden ve imtiyaz isteyenlerden bolca para toplayabileceğini ortaya koyuyor.
Kendisinden halkın çıkarlarına ters düşen uygulamalar için imtiyaz isteyenlere bu uğurda büyük bir bedel ödemedikçe izin vermediği için halkın refahını ne kadar düşündüğünü de gösterebileceğini savunuyor. Yani çifte kazanç sağlanıyor. Derken yargıçları etki altına alma önerisi getiriliyor. Yargıçların verecekleri her kararda kralın lehine davranmaları sağlanabilir. Bunun için sık sık saraya çağrılmaları ve kralın huzurunda devlet hazinesini ilgilendiren sorunların birlikte ele alınması gerekir. Kralın uygulamaları ne kadar haksız gibi görünse de yasaları kralın çıkarlarına göre uyarlayacak ve kralın karşısındaki insanları haksızmış gibi gösterebilecek bir yargıç mutlaka bulunur. Bir iddianın tam tersini savunma alışkanlığı ya da aykırı görünme isteği, bunlar da olmadı, krala yaranma arzusu yargıçlara neler yaptırmaz ki? Yargıçların birbirine ters düşen kararlar alması bir kez sağlandı mı, dünyadaki en basit meseleler bile tartışılabilir hale gelir. Gerçeğin kendisi bile tartışılır. Böyle olunca kralın yasayı kendi istediği gibi yorumlamasının zemini hazırlanır. Herkes utançtan ya da korkudan dolayı köşesine çekilmek durumunda kalır. Zira artık yasa konuşmaktadır. Yasaları kralın çıkarlarına göre uydurmanın türlü türlü yolları var. Adalet ondan yana. Ya yasanın sözleri ona göre yorumlanır ya da yasanın boşlukları usulüne uygun bir biçimde doldurulur. Sorumluluklarını bilen yargıçların kraliyet imtiyazlarının bütün yasaların üzerinde olduğunu unutması asla mümkün değil. Sizin anlayacağınız tüm danışmanlar Crassus'un ünlü ilkeleri etrafında birleşiyor. Dipnot, ismi şişko anlamına gelen Crassus zengin bir Romalı. Devam. Sizin anlayacağınız tüm danışmanlar Crassus'un ünlü ilkesi etrafında birleşiyorlar. Bir ordu besleyen kral ne kadar altına sahip olsa azdır. Üstelik bir kralın istese bile hata yapması imkansız. Çünkü ülkesindeki bütün mülklerin yanı sıra halk da ona ait. Hiç kimse kral izin vermediği sürece hiçbir şeye sahip olamaz. Sahip olunanlar da onun yüce gönüllülüğünün kanıtı. Aslında kralın halkını mümkün olabildiğince fakir bırakması gerekir. Çünkü kendi güvenliği halkını zenginlik ve özgürlükten uzak tutmasına bağlı. Zengin ve özgür yurttaşlar zorbalığa ve haksızlığa gelemez. Halbuki sefillik insanın ruhunu köreltir. Onu acı çekmeye alıştırır. İnsanın, eziyet görenlerin soylu isyan ruhundan uzaklaşmasını sağlar. Tam da bu noktada tekrar ayağa fırlayıp tüm danışmanların hem onursuz olduğunu hem de kralı felakete sürükleyeceğini savunsam. Kralın onurunun ve güvenliğinin kendinden çok halkının kaynaklarına dayandığını ortaya koysam. İnsanların kralları kendi çıkarlarını korusun diye değil, ortak çıkarları korusun diye başa getirdiğini ifade etsen. İnsanların krallarından rahat ve huzurlu bir yaşam beklediklerini hatırlatsan.
Dipnot, Thomas More'un Raphael Hytloday'in ağzından aktardığı bu özgürlükçü doktrin aslında onun kendi düşünce yapısını oluşturuyor. Devam. Kralın tıpkı koyunlara sahip çıkması gereken bir çoban gibi kendi çıkarlarını değil, halkının iyiliğini düşünmesi gerektiğini savunsam. Sonuç ne olur dersiniz? Halkın sefaletini iç barışın güvencesi saymakla en büyük hatayı yapmaktadırlar. Tarih bunun tam tersine tanıklık eder. En çok hırgür çıkaranlar dilenciler değil midir? Devrimi halinden memnun olmayanlardan daha çok kim isteyebilir? Kaybedecek hiçbir şey olmayanlar ve kazanç sağlayabileceklerini düşünenler karmaşa yaratma konusunda daha ihtiyatsız olmaz mı? Halkı tarafından sevilmeyen ve hor görülen bir kral ancak zorbalıkla, soygunculukla ve yağmacılıkla halkını sefilleştirmek pahasına tahtta kalabiliyorsa tacı tahtı bırakıp gitmesi gerekir. Aksi takdirde otoritesini korumaya çalışırken krallara özgü saygınlığını yitirir. Saygınlık, dilenciler üzerinde otoritesini uygulamakla değil, zengin ve mutlu insanları yönetebilmekle sağlanır. Yüce ve soylu bir ruha sahip olan Fabricius'un kastettiği de budur. Zengin olmaktansa zengin insanları yönetmeyi tercih ederim. Halkı açlık ve sefaletin pençesinde kıvranırken, kendi köşesinde zevki sefa içinde yaşamak krallık değil, gardiyanlık yapmaktır. Hastasını iyileştireyim derken başka bir hastalığa sürükleyen bir doktor ne kadar beceriksizse, halkı yöneteyim derken onları yaşamın bütün zevklerinden mahrum bırakan bir kral o kadar beceriksizdir. Özgür yurttaşları nasıl yöneteceğini bilmediğini açık yüreklilikle itiraf etmelidir. Böyle bir kralın kendi tembelliğini ya da kibrini yenmekten başka çıkar yolu yok. Zira halkın kendini sevmemesinin ya da hor görmesinin nedeni bu kusurlar. Bu gidişata bir dur deyin. Önce suça yönlendirip sonra da cezalandırmak yerine halkınızı eğiterek tüm kötülüklerden uzak tutun. Uzun süredir unutulmuş ve asla ihtiyaç duyulmayan köhnemiş yasaları tarihin çöplüğüne geri fırlatın. Vereceğiniz cezalar sıradan insanlar söz konusu olduğunda yargıçların kötü niyetlilik ve dolandırıcılık olarak değerlendireceği boyutlara ulaşmasın. Ardından da Ütopya'ya komşu olan Makaria halkının geleneklerine kulak verin. Dipnot, tahmin edeceğiniz gibi Makaria'da uydurma bir halk, Yunanca'da Makaria, Makarios sözcüğünden türetilmiş ve mutlu, talihli anlamına gelir. Devam. Ardından da Ütopya'ya komşu olan Makaria halkının geleneklerine kulak verin. Kral tahta çıktığı gün görkemli törenler düzenleyerek hazinesinde hiçbir zaman 1000 altın pound ya da eşdeğerde gümüşten fazlasını bulundurmayacağına dair yemin eder. Bu geleneğin mimarının kendi zenginliğinden çok halkının zenginliğini düşünen bir kral olduğu söylenir. Amacı kendisinden sonra tahta çıkacak kralların hazinesini doldurmak için halkı yoksullaştırmasının önüne geçmektir. Dipnot, More burada bir kez daha Hristiyan ülkeler arasında en zengin ve en çok nefret edilen 7. Henry'yi hedef alıyor. Büyük cesaret. Devam.
Belirlenen miktar, içteki karışıklıkları bastırmaya ve dıştan gelecek tehditlere karşı koymaya yetecek kadar. Ancak oraya buraya saldırıp macera peşinde koşmaya yetmez. Böylelikle kral denetim altında olabilir. Aynı zamanda vatandaşlarının günlük iş ilişkilerinin devamlılığını sağlamak için yeterli bir kaynak. Her şeyden önemlisi de belirlenen miktardan fazlasını halka dağıtmak zorunda olan kral onlara hiçbir şekilde baskı uygulamayacak. Böylesi bir kral iyi vatandaşların gözünde bir dost, kötülerin gözünde bir düşman olacak. Özetleyecek olursak tüm bunların tamamen tersini benimseyen insanlara size anlattıklarımı anlatsam sizce bana kulak asarlar mıydı? 5. bölümün sonu. Dipnot: Ütopya adlı sesli kitabı hem Spotify hesabımdan hem de YouTube'dan dinleyebilirsiniz. Daha çok sesli kitap okumamı istiyorsanız üye olup beğenip destek vermenizi rica edeceğim. Kitaplar arasında kalın.